Alında ince çizgilerinin olduğunu tespit ediyoruz.
Cildi en alt katmanlarına kadar gösteriyor. 3 boyutlu görüntüleme ile birkaç yıl sonra oluşacak kırışıklıklar, muhtemel lekeler gözle görülür olmadan çok önceden tespit ediliyor.
Ultraviyole hasarıyla oluşması muhtemel yüzeyel lekelerinin yerlerini görüyoruz.
Dışarıdan bakıldığında cilt pürüzsüz gibi görünse de yaklaşan tehlikeler var.
Yerini tespit ediyorsunuz problemin, hem de büyüklüğünü tespit ediyorsunuz.
İkinci adımdaysa estetik ameliyat olmadan, bıçak altına yatmadan cilt altına uygulanan termal radyoterapi başlıyor.
İşaretlenmiş alanlara radyofrekans dalgasını veriyoruz.
Cildi sıkılaştıran, sarkmasını önleyen yapı taşları onarılmaya başlıyor.
Çok özel bir gazla soğutuluyor. Yani bir buz hissediyor hasta. Buzun içinden radyofrekans dalgası geçerek ısısını 50 santigrat dereceye kadar çıkartıyor. Bu sayede de kolajen sentezi başlamış oluyor.
Yöntem estetik ameliyatlarını çok ileri yaşlara erteliyor.
Estetik ameliyat yaşları 50'li yaşlardan 70'li yaşlara kadar kayabiliyor.
Uzmanlara göre pürüzsüz, ışıl ışıl bir cilde kavuşmak için tek seans yeterli. Etkisi 6 ay sonra hissediliyor. 2 sene devam ediyor.
Sonraya sarkan bir pansuman, bir bakım, özel takibi yok. Buradan makyajını yaparak günlük hayatına devam edebilir.
Sadece yüz değil, kadınlar sıkı gözükmesini istedikleri her bölgeye uygulayabiliyor.
Poponun sıkılaştırılmasında, poponun dikleştirilmesinde çok olumlu etkileri var. Karın, kol, bacak içi.
Ameliyatsız tek seansta güzelliğin maliyeti ise 2000 lirayla 7000 lira arasında değişiyor.